Selamun aleyküm canlarım mutfağımıza. Selamun aleyküm canlarım mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle tepside kömbe yapmak istedim. Tepsi böreği derler. Şöyle 9 tane bezemiz. Küçük küçük. Şöyle uzaktan görününce çok büyük gibi görünüyor. Şöyle iç harcını hazırladım. Soğanımı bir güzel doğradım. Kıymamı koydum. Biraz maydanoz, baharatlarımı ekledim. Kırmızı biber, karabiber, çok az da kimyon ekledim. Onları şimdi karıştıracağım. Bir güzel şöyle tepsi kömbemi yapacağım canlarım. Hadi görüşürüz. Şimdi şunu açmaya başlayayım. Hamurumu önceden kömbe yapmıştım. Onun artanını dolaba koydum. Yeni yoğurmadığım için gösteremedim. Önceden yoğrulmuştu. Hamur her zaman yoğrulan bir hamur. Bunların hepsini bu şekilde açacağım. Aman Kamile, vallahi hamurcu. Hamur bekleyince yapışmış. Onu tekrar topladım canlarım. Şimdi açıyorum. Kamile tepsiyi ver hele. Tepsiden büyük oldu herhalde. Aha şurada şurada.
Büyük olsa kesersin anne.
Evet canlarım, şöyle tepsi böreğimi yapıyorum. Önce altına bir tane yaptım. Açtım yani, üzerine yağlayıp bir tane daha yaptım. Onun üzerine de şimdi şöyle kıymalarımı, 3 kat kıyma olacak. Bir yağ bir kıyma, bir yağ bir kıyma. Hepsi 9 kat oluyor. Şimdi şöyle etimizi kenarlarına da dağıt. Şöyle bak şu kenarlara dağıt. Şimdi Şimdi kıymanın üzerine bir tane şöyle yufkayı açtık. Üzerini yağlıyoruz. Fırçayla iyice sürt. Ha, bunun üzerine tekrar bir tane yeniden yufka açacağız. Onun üzerine kıyma. Yusuf niye kapattın gittin?
Kapattın.
<laughs> Çocuk ışığı kapat.
Söndür gel Yusuf.
Şimdi ikinci kıymamızı şöyle tepsimize döşüyoruz canlarım. Bunun üzerine yine bir yufka açacağız. Onu yağlayacağız. Tekrar üçüncü kıymamızı açacağız. Onun üzerine yine bir yufka yağlayıp daha sonra üzerini yapacağız. Kıymamızı üçe bölüp ayarladık. Ayarlan canlarım. Hep her tarafı aynı olur. Şuralarına da biraz sür.
Az kalıyor ondan şey yap.
He olsun. Şimdi bunu tamam getir. Getir şu üstünü açayım.
Az kalıyor dedim.
He, tamam.
Baksana. Şeylik
Üzerine şöyle açalım. Heh.
Şöyle yufkamızı açtık.
Elimi yıkadım. Üstünü değiş gel.
Ya bekle.
Dolaptan çıkarınca biraz hamur şey oldu. Önceden vardı. Geçenlerde börek yapmıştım. Ondan artmıştı. Ben de dolaba koydum. Şimdi ama güzel açılıyor.
Hadi gel. Gel üstünü bir değiştireyim Yusuf gel.
Niye?
Şimdi bunun üzerine
Tamam bekle dur.
yağ süreceğiz. Hadi bunun üzerine yağ sür.
Ama dursana.
Ben şimdi bir tane daha açayım, sen aşağı. Şimdi bu yağladığımızın üzerine şöyle bir kat yufka. Ha, şimdi bunun üzerine kıymamızı koyacağız. Artık bitiyor. Bir yufka daha açıp kesmeye başlayacağız. Şimdi kıymasını koy.
Bunu açıp da şuradan bir derseydiniz.
Bastın mı Sıla?
Hı hı.
Ha?
Bastım geri bekle başa şey yapayım.
Hadi.
Bekle.
Elime girdi bıçak.
Sıla bana bıçağı ver.
Yeterli mi?
Ha. Ne olmaz çocuğum, büyük bıçak. Önce sürek de şeyde o yoğurdunu sürek şeyle, yağıyla. Kamile bana bir kaşık yoğurt ver kız. Yağın içine.
Acı değil mi o?
Heh.
Acı.
Acı.
Sen niye öyle döküyorsun?
Bir tane bez al.
Anne ha yoğurt burada.
Başka.
Evet canlarım, şimdi kömbemiz pişti çıktı.
Oturmadan.
Şöyle sizlere göstereyim. O kadar güzel oldu ki. Mis mis. Şimdi servisimizi yapıyoruz. Afiyetle yiyeceğiz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Kıymalı tepsi kömbesi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun.